Selamlar, kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Anne kurabiyesi yapıyoruz, lorlu anne kurabiyesi. Benim için bir kurabiyeden daha fazladır bu. Uzun zamandır yapmıyordum. Eminim birçok kişinin de bildiği bir tariftir. Okuldan eve geldiğimde evde mis kokan portakal ve limon kokusudur aslında. Rahmetli annemin ve babamın bulunduğu sıcak yuvamızdır. Çok bereketli bir tarif. Hayatın henüz yüreklerimizde açmadığı yaralardır. Kaybolan yıllardır. Çok fazla anlam yüklerim ben bu lorlu kurabiye. Tüm detayları açıklama bölümünde belirttim. Çok basit. Aslında bu 5 dakikada yapılabilir. Mutfak robotunda ve dondurma kaşığıyla. Ama ben aynı eski yıllarda yapıldığı gibi her evde mutfak robotunun olmadığı, dondurma kaşığının çok sık kullanılmadığı yıllardaki gibi yaptım. 250 gram kadar lor peyniri, 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 adet portakalın kabuğunun rendesi, 1 adet limonun kabuğunun rendesi, 1 yumurta ve 3 yemek kaşığı da tereyağı veya margarin. İsteğe bağlı, hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Çok güzel, ağızda badem ezmesi tadını veren çok bereketli bir tarif. Önce şekerimle lorumu güzelce yoğurdum, karıştırdım, özleşmesini sağladım. Ardından unumu kabartma tozuyla birlikte eleyip ekledim. Yumurtamı kırdım. Bütün yumurtayı güzelce karıştırdım. Çok yumuşak ve cıvık bir harç oluyor bu. Daha sonra yağımı ekledim. Limon ve portakal kabuklarını önceden rendelemiştim. Limon ve portakal kabuğunu beyazına gelene kadar rendeliyoruz biliyorsunuz. Çünkü beyaz kısmı acı oluyor. İşte tam da burada kaşıkla önce homojen hale getiriyoruz ele yapışmaması için. Daha sonra alıp yuvarlıyoruz ve toz şekere batırıyoruz. 2 su bardağı olan toz şekerden birazcık ayırıyoruz kurabiyelerin üzerine batırmak için. Tüm malzemeyi bu şekilde tepsiye dolduruyoruz. Eskiden annelerimiz biliyorsunuz az malzemeyle ikinci tepsiyi açmamak için tüm malzemeyi bir tepsiye sığdırmaya çalışıyorlardı. Aynı onların yaptığı gibi yaptım. Kabarıp kurabiyeler birbirine yapışıp tepsiden çıkardığı zaman da yamru yumru oluyordu. Orijinaline bağlı kaldım. Aynı o yıllardaki gibi yapmaya çalıştım. Sizlere bunu aktarmaya çalıştım. Gerçekten her yaptığımda o kadar duygulanıyorum ki bu tarifi.
Dediğim gibi çocukluğum, genç kızlığım bir kurabiyeden daha fazlası. Annemin ördüğü dantellerin üzerinde servis yaptım. Rahmetli kayınpederimden kalan radyo ile. Mutlaka deneyin. Bu arada evin yaramazları Badem ve Boyoz merak içerisinde bakıyorlar. Çaydanlıktan uzak tuttum onları, sıcak çünkü. Mutlaka deneyin. Şimdiden ellerinize sağlık. Bereketli olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.